Evet, okul web sitemize video ekleyeceğiz. Her zaman gibi ekleyeceğimiz e, dosya olsun, video olsun, resim olsun, herhangi bir P D F, Word belgesi olsun. Bunu önce dosyalarımıza ekliyoruz. Burada istediğimiz dosya kategorisi oluşturabiliriz. Ben video kategorisi oluşturdum. Buraya dosyamı ekliyorum. Dosya seç. Masa üstünde bulunan bir videoyu alıyorum. Açıklama girelim. Intro diyelim. Ekle dedik. Evet, dosyamız eklendi. Ee, burada hemen dosyamızın bu linkini sağ tıklayıp bağlantı adresini kopyala diyoruz ve bu adresi kopyalıyoruz. Artık bu dosyalar bölümüyle işim bitti. İçerik kısmına geliyorum. Evet, içerik kısmında bunu haberlerde mi, duyurularda mı yayınlayacağız? Bunu siz karar vereceksiniz. Haberler diyelim. İçerik ekle. Evet, içerik ekle kısmına geldik. Manşet resmi e, genişliği bin iki yüz seksen, yüksekliği yedi yüz yirmi yaparsanız tam oturuyor. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Bunu da ekleyelim. Buradan bir manşet resmi bulalım. Ya da galeriden bir tane yeni ekleyelim. Fotoğraf seç. Burada dediğim gibi genişlik üstüne geldiğim zaman boyutlar görünüyor. E, genişliği bin iki yüz seksen, yüksekliği de yedi yüz yirmi yaparsak manşet resmi tam olarak oturuyor. Bakın bu şekilde tam olarak resmi alıyor. Yüklüyoruz. Evet, manşet resmimiz yüklendi. Seçiyoruz bunu. Bakın ekrana tam olarak oturuyor. Buraya video ile ilgili başlığımızı yazalım. Video. Ne zaman bitecek? Tarih belirliyoruz. Özgün içerik benim. Buraya kısa içerik. Yine video diyelim. Buraya işte başlık yazabiliriz. Şimdi gelelim. Burada video ekle ve düzenle kısmına tıklıyoruz. Burada daha önce dosyalarda kaydettiğimiz videomuzun linkini buraya yapıştırıyoruz. Ee, oran boyutlama biz ayarlayabiliriz. İşte bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi diyebiliriz buraya. Veya daha küçük görünmesi için e, video kendi geldi. Bakın burada oranlara sınırla kısmında işaretliyse altı yüze dört yüzü koruyacaktır. Ama bunu kaldırıp siz kendiniz buradan işte bin yirmiye e, ne diyelim yedi yüz yirmi olarak da kendimiz de ayarlayabiliriz. Bu şekilde kendi videomuzu boyutlarını ayarladık. Gelişmiş seçeneğinde burada hizalama, dikey, yatay boşluklar var. İşte arka plan, yatay boşluğu, arka plan renk verme. Bunları da e, kullanabilirsiniz. Ekle diyoruz. Artık videomuz burada e, bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi olarak eklendi.
E, şurada da ekle deyip evet, şu an yayın, yayınlama aşamasında videomuz eklendi. Yayınla dedikten sonra videomuzu e, göreceğiz burada. Bakın şurada video kaynağı. Artık web sitemizde videomuz var. Evet, bu şekilde.